Milli Muharip uçak için yerli motor üretiminin önünü açacak T İ T F altı bin bu yıl çalıştırılacak. TUSAŞ Motor Sanayi Araştırma Şirketi Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yürütülen ve Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi olan Milli Muharip Uçağın yerli motoruna giden yolda geliştirdikleri T İ T F altı bin ve T İ T F on bin motorlarının birer basamak olacağını belirtti. TUSAŞ Motor Sanayi Araştırma Şirketi Genel Müdürü Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit, ilk etapta bu yıl içinde T İ T F altı bini üretip çalıştıracaklarını söyledi. T İ T F altı binin gerçek anlamda bir askeri turbofan motoru olduğunu anlatan Akşit şöyle konuştu. Küçük ölçekli de olsa bir savaş uçağı motoru tamamen özgün olarak T İ tarafından tasarlanıp geliştirildi. Milli Muharip Uçak için çok daha yüksek isterleri olan teknolojinin en üst noktasında bir motor isteniyor. Dünyanın en gelişmiş motorlarından biri olacak. Adım adım gidiyoruz. T İ T F altı bin ve T İ T F on bin bizim için öğrenme motorlarıdır. Teknoloji geliştirme, validasyon ve yetenek kazanma motorları. Motorlarımız Milli Muharip Uçağın motorunun Türkiye'de yapılabilmesi için çok önemli bir adım. Ekibimize ciddi özgüven kazandırdı. Artık Milli Muharip Uçağın motorunu Türkiye'de yapabileceğimizi biliyoruz. Art yakıcısız altı bin ya da on bin litrelik bu motor hem Kızılelma'da hem TUSAŞ'ın yeni geliştirdiği İHA olan Anka üçte, gerekirse hızlı milli hücum botlarda çok yönlü kullanılabilecek. Milli ekonomiye katkısı olacak güzel bir motor olacak diye konuştu. Mahmut Faruk Akşit, Milli Muharip Uçağın motoru ile ilgili ihale sürecinin tamamlanmadığını dile getirerek buna rağmen T İ'nin Türkiye'de partnerleriyle bu motoru geliştirmek için çalışmalara başladığını vurguladı. Milli Muharip Uçağın motoru için ekip kurduklarına değinen Akşit sözlerini şöyle sürdürdü. Şu anda tam gaz çalışıyoruz. Milli Muharip Uçağın motoruna vakit ayıran, sadece bu motorla ilgilenen mühendislerimizin sayısı geçtiğimiz yıldan bu yana iki yüzü aştı. Milli Muharip Uçağın tasarım çalışmalarında resmi ihale süreci tamamlanmış olsa da biz başladık. T İ T F altı bin ve T İ T F on bin motorları Milli Muharip Uçağın motoruna giden yolda birer basamak. Ekibimizin bir kısmı T İ T F altı bin sürecini yönetiyor. Parça imalatları devam ediyor. Aksesuarlarının bazılarının tedariğinde sorun yaşadık. Onlar takvimi biraz etkileyecek. Bir aksilik olmazsa yaz sonu sonbahar gibi motorumuzu çalıştırmayı hedefliyoruz. Bu motoru çalıştıracağız ki burada yaptığımız tasarımın ne kadar iyi çalıştığını göreceğiz. T İ T F altı bin motorunu bir nevi teknoloji kazanım motoru olarak kurguladık diye konuştu.